Merhaba arkadaşlar. Bugün bayram. Bunu göstereceğim size.
Evet, bugün bayram. Konya'da erkek çocuklarına böyle tabanca alınıyor bu şekilde.
Çok sert arkadaşlar bu.
Mermileri var. Çok mu sert?
Ha.
Nereye takıyorduk Günalp? Gel bakalım gösterelim.
Dur ben göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şurada var ya. Burayı şöyle çekiyorsunuz, mermi açılıyor.
Vay. Bakayım içinde mermi var mı aşkım?
Var var.
Var mı? Daha içinde mermi varmış. Geri koyalım. Günalp koyabilir. Kardeşimiz de burada balon oynuyor. Evi dağıttı çünkü.
Arkadaşlar bugün size bir şey göstereceğim. Bunun içi var ya, su dolu.
Su doldurduk, evet.
Bak sesi
Bir patlarsa her yer su olacak. <laughs> Gel tabancanı patlatalım da öyle aşkım, gel.
geliyor. Tamam.
Evet, şimdi <laughs> balkondan patlatacağız.
Allah.
Günalp, hazır mısın? Hazır mısın?
Evet.
Hadi patlat bakalım, patlatabilecek misin?
Patlatamam, çok sert.
Daha yeni patlatıyordum. Ay çok korkuyorum.
Patladım.
Dur.
Arkadaşlar durun, korkmayın.
Ay patlatamadım Günalp. Durun. Ben alayım. Aa, bir tane mi mermi kalmış? Ha, iki oldu. Ne? Ay. Kardeşim de hiç korkmuyor.
Mermisini bitirdim.
Bitti arkadaşlar. Nasıl? Sizin oralarda da bayramda bunlardan alınır mı?
İyi.
Yorumlara yazın.
Alın.
Günalp çorabının birisi nerede?
Ne?
<laughs> Hadi arkadaşlar bay bay yapalım. Yarın bayramlıklarımızı giyinip gezeceğiz.
Uçak.
Bizi takip edin.
Görüşürüz.
Görüşürüz.